Kumsaati Hanem Otomobil'den herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar sizlere daha önce sararan farların nasıl bu hale geldiğini video çekerek göstermiştik. Şimdi e, tamponu boyayacağız. Tamponun nasıl boyanacağını, ekonomik olarak nasıl düzgün e, boyarız, nasıl ekonomik boyarız onları göstereceğim. Şimdi e, normalde motor kaputunun üzerinde, içerisinde e, bu boyanın ne boyası olduğu yazıyor. Biz o boyayı sprey boya olarak internetten aldık. Tanesini yüz lira yüz on lira civarına aldım ben. İki tane boya aldım. Şimdi buraları da su zımparasıyla öncelikle su zımparası e, suyu sabunlu su haline getiriyoruz. Daha sonra su zımparasıyla, bu üç yüz altmışlık bir su zımparası. Su zımparasıyla buraları bir güzel hafif şekilde üstünü, çok fazla değil, hafif şekilde üstündeki boyayı incelteceğiz. Daha sonra kuruttuktan sonra e, diğer işleme geçeceğiz. Onları sizlere hepsini göstereceğim. Şimdi şu anda tampon bu halde. Bakın. Şöyle göstereyim. Sprey boyayla boyadıktan sonraki son halini de sizlere göstereceğim. Evet, tampon hali bu. Evet. Son halini de göstereceğim. Hadi başlayalım bakalım nasıl olacak. Böyle yaparak boyayı inceltiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın, inceltiyorum boyayı. İşte en sonda sprey boya vuracağız. Hadi bakalım devam edelim. En son zımparaladık. Zımparalanmış hali bu. Şuradaki sis farı gözleri vardı. Onları çıkardık. Şimdi burayı düzgün bir şekilde böyle bantlıyoruz. E, çünkü kaputa gelmesin diye. Bantla yapıyoruz yine her zamanki gibi. Kardeşim Ali Ustam burada. Bize yardım ediyor sağ olsun. Allah razı olsun. Şimdi burayı yapacağız. Yaptıktan sonra da sprey boyayla boyayacağız. Bakalım en sonki hali nasıl olacak. Şimdiki hali bu. En sonki halini de hep beraber görürüz inşallah. Hadi bakalım.
Bir de şu anda sildik en son. Zımparaladık ilk başta. Boyamayacağımız yerleri kağıtla düzgün şekilde kapattık. Sildik. Şimdi boya işine geçiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir kapatma yapalım şöyle. Bayağı kötüymüş ya bu da. Boyadık. En sonunda üzerine vernik sürüyoruz. Son halini biraz sonra sizlere göstereceğiz. Bence gayet güzel oldu. En sonunda pastacıya çekeceğiz arabaya. Ondan sonra renk tonu minimuma inecek. Zaten güneşi gördüğü zaman kendine gelir. Biraz sonra son halini sizlerle paylaşacağım. Şu anda vernik yapıyoruz. Arka tampon da vernik yapıyoruz. Bitirdik. Son hali böyle.
Arka tampon da böyle oldu. Şu anda biraz renk farkı var. Burayı pastacıyla yaptık mı renk farkını da gidereceğiz. Evet, eğer sizler de boyarsanız bu şekilde boyayabilirsiniz. Evet, yani toplamda ne kadar mal oldu? üç yüz lira gibi, üç yüz dört yüz lira gibi bir rakama hem ön tamponu hem arka tamponu boyadık. Evet, hepinize sağlıklı günler dilerim.